Şu an Aydın Söke Farmer Ziraat Aletlerindeyiz. Yeni bir makine yapıldı. Mehmet Bey makineyle ilgili e, bilgi verecek. Evet Mehmet Bey, makineyle ilgili bilgi alabilir miyiz?
Bu makine elektronik kontrollü e, havalı mibzer. E, tarlalarda tohum ekimi için kullanılıyor.
Evet.
E, Türkiye'de bunun mekanik modelleri üretimi halihazırda yapılıyor. Ama yaklaşık on beş yirmi yıldır dünyada bu şekilde full elektronik sistemler tasarlanıyor. Biz de KOSGEB desteğiyle bunu e, full elektrikli tasarımı Türkiye'de Farmer Ziraat üzerinden e, yapmak için bir proje e, yazdık.
Evet.
Projenin sonunda da bu ürün ortaya çıkmış oldu.
Bu mibzerin e, diğer mibzerlerden farkı ne yani?
Evet.
Onu o konuda bilgi alabilir miyiz?
Yaptığı iş itibariyle tohum ekimi, mikro gübre ekimi ve sıvı gübre ekimi var.
Evet.
Totalde aslında yaptığı iş anlamında bir farklılık yok. Ama ergonomik kolaylığı ve ekim hassasiyeti konusunda elektronik olması kolaylık sağlıyor. Normalde diğer e, mibzerlerde içeride herhangi bir kontrol ekranı bulunmaz. E, dışarıda ayarlarını, işte derinlik ayarlarını, e, sonra disk hızlarını ayarlamak için zincirlerle, şaftlarla mekanik ayarlamalar yaparlar.
Evet.
Bu zordur ve hassas değildir. Yüksek hızlara çıkamazsınız. Ama bunda tamamen kontrol panelinden e, dekara ne kadar ekim yapmak istiyorsunuz? Bu ekimin karşılığında ne kadar gübre bırakmak istiyorsunuz?
Evet.
Ne kadar sıvı gübre bırakmak istiyorsunuz? Bunu ayarlayabilirsiniz. Aynı zamanda bu alet anıza ekim de yapabiliyor. Ön, ön taraftaki sıra temizleyicisini de e, pneumatik olarak basıncını ayarlayıp aynı zamanda iptal de edebiliyorsunuz, kaldırabiliyorsunuz.
Evet.
Şöyle mekanik yapıdan şöyle kısaca bir bahsedeyim. Şimdi paralel kollarımız oldukça rigid. Paralel kollarımız oldukça rigid. Bu paralel kollar normalde diğer örneklerde çok daha basit yapıda olurlar ve aşındıklarında e, şasinin rigidliği ortadan kalkar. Bu şasinin rigidliği sırada düzgün gitmesi çok önemli çünkü sıra araları değişirse e, bir sonraki ilaçlamada, ondan sonra hasatta diğer aletler girdiğinde sıradaki e, ürünlere zarar verebiliyor. O sebeple herhangi bir aşınma olduğunda da basit bir şekilde sökülüp yataklamaları değiştirip sıfır gibi kullanılabiliyor.
Evet.
Ee, burada şimdi bizim e, baskı için yay ve sönüm yapımız var. Bu sönüm yapısı e, tarlada giderken, e, ekimi yaparken şasinin çok fazla oynamamasını sağlıyor, araç amortisörleri gibi.
Bir sonraki versiyonda, bu bir prototip, bundan sonraki prototipte buraya bir hidrolik aktüatör koyuyoruz. Tekerleğin baskı kuvvetini ne kadar basması gerektiğini ekrandan ayarlıyorsunuz. Bizim burada bir load cell yapımız var. O load cell yapısıyla buradaki baskı kuvvetini ölçüyoruz ve o kuvveti sürekli bu e, hidrolik aktüatör orada temin ediyor.
Evet.
Bu çok önemli e, şey için, ekim için. Çünkü siz toprağı çok fazla eser, ezerseniz bloklaşma oluyor. O bloklaşma da kapatıcı tekerlerin tam anlamıyla tohumun üzerini örtmesini engelleyebiliyor. O yüzden dünyada yine kullanılan bir sistem buraya da entegre edeceğiz. E, modüler bir şasi yapımız var. Sökülüp takılabiliyor kolay bir şekilde. Bu sökülüp takılmanın avantajı nedir? Herhangi bir arızada ya da özellik değişiminde biz bir sonraki versiyonlarda belki farklı özellikler getireceğiz.
Evet.
Müşteriye bunu sonradan verebilmek için bunların çok kolay bir şekilde entegre edilebiliyor olması lazım. Bu modüler şasi yapısı bunu sağlıyor. E, tank olarak tohum tankımız var yetmiş litre, mikrogranül gübre tankımız var otuz litre. E, bunu sağlayan, e, tohumu atan burada elektromekanik bir yapımız var. Bu yapı elektrik motoruyla tahrik ediliyor. İçinde enkoderimiz var. Diskin hızını bizzat ölçüyoruz. E, vakum basıncı sensörümüz var. İçerideki basıncın e, değerini sürekli her ünite için ölçüyoruz. Bu da ekimin daha stabil olmasını sağlıyor. Sadece ölçmüyoruz, aynı zamanda elektromekanik klepelerle o basıncın sürekli o değerde kalmasını sağlıyoruz burada. Şimdi e, patentli bir konumuz var. Şu an patent yayınlandı. Farmer Ziraat A Ş olarak Türk Patent Enstitüsü'nde. Normalde diskler her tohum için değiştirilir.
Evet.
Mısır'da değiştirirsiniz, ayçiçeğinde değiştirirsiniz, pamukta, pamuğun içindeki belki diğer ölçülerde değiştirirsiniz. Biz burada şu anki prototipte üç tohuma kadar aynı disk grubunu ver-, veriyoruz.
Hangi tohumlar var bu burada?
Bir ayarla
Şimdi üç tane tohum dediniz de.
şöyle, siz tarlanıza mısır ekmek istiyorsunuz.
Evet.
Aynı zamanda pamuk da ekebilirsiniz, ayçiçeği de ekebilirsiniz.
Evet.
Siz onların ihtiyacınız olan genelde kullandığınız çapları, üç çapı bize verdiğinizde bu, bu üç çapı biz buradaki sete uyguluyoruz. Sadece çekip bırakarak mesela mısırdan ayçiçeğine direkt geçiş yapabiliyorsunuz.
Evet.
Şimdi üniteler normalde mesela altı on altında.
Normalde bunlar manuel yapıyor. Bu sistemde otomatik mi oluyor?
Şöyle, bu da aslında e, elle bir müdahale gerektiriyor mekanik olarak. Ama diğerinde komple kapakları açıyorsunuz, diski söküyorsunuz, başka bir diski takıyorsunuz.
Evet.
Bunda ufak bir hareketle ayarını değiştirmiş oluyorsunuz. Diğer tohumu ekebilir hale geliyor.
Evet. Küçük bir ayar değişimi ile mısırdan buğdaya, buğdaydan ayçiçeğine geçiş oluyor.
Küçük bir ayar. Evet. Geçiş oluyor.
Evet.
Yani ekranla bir alakası yok bunun.
Evet.
Bizzat makinenin yanında bu işi yapmak durumundasınız. Granül gübre kısmı da yine elektronik. Burada da oransal olarak siz her tohum başına ne kadar granül gübre atmak istiyorsanız ayarlıyorsunuz. Bu da elektronik olarak e, içeriden ayarlamasını yapıp granül gübreyi bırakıyor.
Burada önemli olan şu aslında, disk derinlik ayarı da elektronik burada.
Evet.
Şuradan ekrandan şey yapabilir miyiz? Bir ayarlama yapabilir miyiz? Şimdi disk derinliğini siz kaça getirmek istiyorsanız ekrandan ayarlıyorsunuz.
Evet.
Burası onu elektrikli olarak sağlıyor. Normalde burada arkada arkadan bu şekilde çevirerek, elle çevirerek yaparsınız. Bunu da otomatik olarak bakın yapıyor. Bunun bir avantajı sadece ergonomi değil. Şu da var. Şimdi alt tarafa dünyada hazır bulunan bizim temin edebileceğimiz e, sensörler var. Bunlar nemi ve organik maddeyi ölçüyor. Biz bunları buraya uyguladığımızda e, ekmek istediğimiz derinlikte maksimum nemi yakalamaya çalışıyor. Bu tohumun çıkışı için çok kıymetlidir. Verimliliği çok arttırır. Bunu sağlamak için buranın elektrikli olması lazım.
Evet.
Neden? Siz traktörle giderken maksimum nemi tohumu oraya yerleştirebilmeniz için bu disk derinliğinin sürekli değişmesi lazım. Bunu da otomatik olarak bu sistem yapabiliyor. Burada sıvı gübre hattını görüyorsunuz. Bu hattı biz şimdilik burada prototipte buraya koyduk ama istersek buraya ya da bu yarıklı teker tipleri olur. Tohumun ekildiği yer değil, onun biraz daha yanına e, yapabiliyoruz. O da gaz tepkisine göre kendisini değiştire, değiştirebiliyor. Yani şu an için anlatacağım bu kadar. Sistemde e, özelliklerimiz bu. Burada tek üniteyi görüyorsunuz.
Evet.
Bu ilk prototipte KOSGEB projesinin yani sonunda e, kayar, katlanır, altılı bir şasi yapısına dönüştü.
Siz nasıl bir proje e, teklifinde bulundunuz KOSGEB'e?
E, şimdi Türkiye'de burada aslında inovatif olması gerekiyordu. Ar Ge İnovasyon Desteği programı kapsamında biz bunu Aydın KOSGEB'ten aldık.
Evet.
Burada yazdığımız projede buranın bir inovatif kısmı olması gerektiğini e, belirttik ve projeyi yazdık. Projedeki asıl önemli kısımlar e, disk değiştirilmeyen yapı, e, sürekli vakumun sabit kalması için elektromekanik yapı ve tamamen e, elektrikli bir mibzer dizaynı üzerine bir proje önerisinde bulunduk.
Evet.
Kabul edildi. E, iki bin yirmi üç Ocak'ta e, başlamış oldu. E,
Proje ne kadar sürdü bu e, toplamda?
yaklaşık şu an e, on birinci aydayız. on birinci aydayız. E, bir yıllık bir proje bu. E, bir, bir buçuk ay sonra projenin tamamen süreci.
Makinenin son hali mi yoksa daha eksikleri var mı şu an için?
E, şöyle, bu sadece fuar için sunum ünitesi, asıl e, şasi ve sahaya girecek olan şey de e, ünitelerde e, biraz önce bahsettiğim özelliklerin tamamı aktif olarak çalışmış olacak.
Yine sıvı gübre kısımları ve tohum kısımları.
Şimdi şu alanda sıvı gübre var değil mi?
Evet.
Tamam. İlk önce sıvı gübreyi mi atıyor? Şimdi çalışma şekli nasıl?
Bunu ayarlayabiliyorsunuz.
Heh.
İsterseniz e, kapatabilirsiniz buradan. Orayı atmazsınız.
Evet. Hı hı.
İsterseniz de açıyorsunuz. Oranlarını istediğiniz gibi ayarlıyorsunuz. Oradan o oranla size sıvı gübreyi bırakabiliyor.
Bırakabiliyor.
Aynen öyle. Ee, şey, e, biraz önce söylediğim, e, burası iptal olabilir. İsterseniz ekim esnasında burayı kullanmazsınız. Havada tutarsınız.
Evet.
İsterseniz de kullanabilirsiniz. Ve basıncını buradan ayarlıyorsunuz çünkü toprak tipleri farklı olabiliyor. Daha sert toprakta basıncını daha fazla.
Yani sert ve yumuşak sert ve yumuşak olmasına göre toprağın orada ayarlama sistemiyle ayarlanabilir.
Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu tabii şeyde, e, içeride kullanıcının bunu kullanabileceği yerde olacak.
Evet.
Daha sonraki versiyonlarda tabii maliyetleri arttıran şeyler ama onlar elektronikte yapılabiliyor.
Evet.
Elektronikte yapılabiliyor. Şu an manuel kısmı görüyorsunuz.
Yani önümüzdeki serilerde e, otomatiğe çevrilip müşterinin isteğine göre bu makine ek parçalarla e, tasarlama yapılabiliyor manasında.
Tabii. Tabii şey yok. E, modüler ya tasarımımız.
Evet.
Mesela biz bu özelliği full otomatik verebiliriz. İsterseniz bu özelliği hiç vermeyebiliriz. dört civatı tutuyor bunu. Sökebiliriz. Bunun farklı tipleri mevcut. Farklı tiplerini uygulayabiliriz. Tekerleğin farklı tiplerini uygulayabiliriz. Bu özelliği isterseniz vermeyebiliriz. Makineyi çok geniş skalada biz şekillendirebiliyoruz. Müşteriye o şekilde istediği gibi verebiliriz yani.
Evet. Hayırlı olsun vatanımıza, milletimize, Türk çiftçisine, dünyadaki çiftçilere hayırlı olsun diyelim. Farmer Ziraat Aletleri A Ş Yönetim Kurulu üyesi Esat Bey.
Esat.
Evet Esat Bey, hayırlı olsun. Güzel bir makine kazandırmışsınız hem ülkemize hem de dünya çiftçisine. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alalım.
İlk başta dünyada olup Türkiye'de olmayan bir makinenin üzerinde Ar ge çalışmalarımız on bir aydan beri devam ediyor. Elektrikli mibzer, normal mibzerden farkı daha stabil olması, en azından tohumları da zaten Mehmet Ali Bey de anlattığı gibi rigid bir şekilde atması gibi. Bununla ilgili çalışmalarımız çok şükür sonuna doğru geldik artık. Türk çiftçisine hayırlı olsun. Biz de elimizden geldiği kadar çiftçinin arkasından güzel e, makine çıkartmayı istemiştik. Bu makine de Türk çiftçisine hayırlı olsun, sarayımıza hayırlı olsun. Bu makinemiz zaten ihracat odaklı bir makinemiz olacak. Devletimiz bizim arkamızda durduğu sürece biz böyle bir makineyi çıkartmanın gururunu yaşıyoruz.
Evet.
KOSGEB arkamızda bir en azından e, projemizi onayladı. Tekrardan herkese hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Sağ olun.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.